Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Senin Sınıfın kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Ğ sesi ile hızlı okuma çalışmaları yapacağız. Çocuklar, bu sesimizi biraz yumuşatarak söyleyeceğiz artık. Yani çiğdem değil de çiğdem şeklinde artık okuyup söylemeliyiz. Metinleri önce ben okuyorum. Siz beni başınız sabit ve çok dikkatli bir şekilde takip ediyorsunuz. Ondan sonra da videoyu durdurup en az iki kere siz okuyorsunuz. Hazırsanız başlıyorum. Çiğdem. Çiğdem gördü. Çiğdem dağ gördü. Çiğdem büyük dağ gördü. Çiğdem dağ gördü. Çiğdem gördü. Çiğdem. Şimdi sıra sizde çocuklar. En az iki kere okuyorsunuz. Hadi bakalım başlayın. Okumanız bittiyse diğer metnimize geçiyorum. Yine beni dikkatli bir şekilde ve başınız sabit olarak takip ediyorsunuz. Yağdı. Yağmur yağdı. Köyümüze akşam yağmur yağdı. Köyümüze bu akşam yağmur yağdı. Köyümüze bu akşam çok yağmur yağdı. Köyümüze bu akşam yağmur yağdı. Köyümüze akşam yağmur yağdı. Yağmur yağdı. Yağdı. Evet kuzucuklar, şimdi sıra sizde. Hadi bakalım başlayın. Okumanız bitti mi? Aferin size o zaman. Biraz yorulmuş olabilirsiniz ama yorulmadan, emek vermeden başarılı olamıyoruz çocuklar. Mutlaka çalışmaya devam ediyoruz o yüzden. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar çalışmaları yapmayı unutmayın ve büyüklerinizin sözünden çıkmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.